Kıyamet değil. O kopuyor yalnızca. Şimdi, şimdi yoksun diye krallıklar alıp soytarılar yapacak değil mi seni? Soytarılar gülümserken en çok kralına küfrederler. Sen hala gülümseyerek anıyorum sevgili. Kralsın. Korkuyorum sana sormaya beni seviyor musun diye. Ne düşünürsen birkaç saniye İnsan gerçekten tamamen unutamıyor eskiyi. Mutlaka taşıyorsun yanında ona dair bir şey. Aklında adını, kıçında yediğin tekmeyi. Biz seninle, biz seninle aynı tavla tahtasında farklı iki renk pullarız. Zarlar sallandıkça birbirimizi kırmadan asla oyunu bitiremediğimiz. Adın batsın olmuştu dudakların arasından yüzüme kustuğun o son söz. Gittiğin yerde adımı duyduğunda hiç battı mı? Şşt! Yalan konuşma. Allah aşık eder bak sonra. Ankesörlü telefona atılmış çeyreklik jeton kadar konuşmadık aşk bizi. Tam seni seviyorum diyecekken kesildi sesin. Aşk yuttu galiba. Aşk yuttu kalbimizi. Hadi beni yüreğine yerleştir. Sensiz bana her yer, her yer leştir. Bilim adamları ilimden sonra zaman ayarlayabilselerdi keşke. O zaman da reddedebilir miydi evrimi? Görseydiler her aşktan sonra insanların şekil değiştirdiğini. Şerefsizim seni seviyorum demiştin ya hani. Hangisine inanacağımı gerçekten şaşırmışsın sevgilim. Hani diyorsun ya aşk göreceli. Ama gelmezsen diyorum. İşte, işte o zaman göreceli. Çektiğin acı kadar olgunlaşırsın diyorlar. Olgunlaşa olgunlaşa çürüdük bilmiyorlar. Bazen, bazen seni sevmiyorum. Duyman gerekir. Seni seviyorum demenin ne kadar değerli olduğunu anlayabilmek için o benden başkasıyla yapamazmış ya asla. Ha siktirin. Teninin teri kurumuş hatta. Ah be anne. Cıs diye hep ateşi gösterdin. Biraz da aşkı görseydin keşke. Benim aşkımı boş ver. Ama Allah aşkına dön. Dön. Haklısın. Biraz düz mantık biri olabilirim. Sıkça ütülediğim kafamdan bilirim. Yine de günahımı alır mıydım işlediğim tek günah senken? Ernos da şöyle demişti. Sen de bilirsin yani. İnsanlar kendisine pis söylentisine ve kirliliği ve ne yazık birçoğu amaçsız ve öylesine yaşıyor desem. Yalan mı?
Bana saçını süpürge etmiş falan filan. Edeceksin tabii. Aşk, aşkımızı bok mu götürseydi ulan? Şimdi bütün ayrılıkların ebesinin kulağına rahmetle çınlatıyorum. Bana değil, sana teşekkür etsinler. O kadar yalnızım ki aynada bile kimsem yok. Kendine ölümlerden ölüm beğen dedi. Ben onu sevmeyi tercih ettim. Gitme. Gitme dur. Vallahi söz. Kalırsan eğer en sevdiğin oyuncağımı sana vereceğim. Sanırım, sanırım aşkta senkron kayması var. Hep bir şeyler olup bittikten sonra anlayabiliyor muyuz birbirimizi? Otobüste çişi gelen bir çocuğu pet şişeye işetmesi kadar üşendik tuvalete. Ufak bir özürdü klozete düşürdüğümüz bu aşk. Eşeğe altın semer vurunca eşek yine eşek değil işte. Makyajlıyken.